Depreme dayanıklı 10 katlı bu binayı inşa etmek yalnızca 28 saat sürdü. Yaşayan bina olarak da adlandırılan bu binayı Çin merkezli BROAD Group inşa etti. İnşa sürecinde önceden hazırlanan bağımsız bölümler kullanılıyor ve lego parçaları gibi birleştiriliyor. Teknoloji, lüks dairelerden gökdelenlere kadar birçok farklı bina ve oda türünde kullanılabiliyor. Şirket bu binaların 10 kat daha hafif ve 100 kat daha güçlü olduğunu söylüyor. Üretici firmaya göre modüler tasarım depremler ve kasırgalara karşı çok dayanıklı. Üstelik ısı yalıtımı konusunda da çok başarılı. Fiyatı ise karbon çelik binalara göre daha ucuz. Şirket altyapı ve ulaştırma alanlarında da benzer çözümler üretiyor.